Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tam kıvamında harika bir meyhane pilavı yapacağız. Pilavımızı pişirmek için şöyle tenceremizin içerisine yaklaşık 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alıyoruz. Ardından 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Tereyağımız tamamen eridikten sonra 1 adet yemeklik doğranmış kuru soğanımızı ekliyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi soğanımızı kısık ateşte pembeleşinceye kadar güzelce bir kavuruyoruz. Soğanımız kavrulduktan sonra ince doğranmış 4-5 adet sivri biberimizi ekliyoruz. Ardından 1 adet ince doğranmış kapya biberimizi ekliyoruz. Biberlerimizi de soğanımızla beraber hafifçe bir soteliyoruz. Biberlerimizi de soğanımızla beraber yaklaşık 2 dakika kadar soteledikten sonra salçamızı ekleyelim. Şöyle bir tatlı kaşığı biber salçası ve bir tatlı kaşığı kadar da domates salçası ekliyoruz. Şimdi salçamızı da hafifçe bir kavuralım. Evet, salçamız da güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi iri doğranmış domateslerimizi ekliyoruz. Arkadaşlar, domateslerimizin kabuklarını da soymuyoruz. Kabuklu bir şekilde kullanıyoruz. Kullanacağınız domatesler küçük olursa eğer 2 adet kullanın. Büyük olursa da 1 adet kullanmanız yeterli olacaktır. Şimdi domateslerimizi de sebzelerimizle beraber birkaç dakika soteliyoruz. Domateslerimizi de yaklaşık 2-3 dakika kadar soteledikten sonra pilavımıza biraz tuz ve baharat ekleyeceğiz. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Baharat olarak da 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı da pul biber ekliyoruz. Harcımızı şöyle bir karıştıralım. Ardından yıkamış olduğumuz 2 su bardağı pilavlık bulgurumuzu ekliyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Bulgurumuzu da sebzelerimizle beraber yaklaşık 1 dakika kadar döndürdük. Şimdi pilavımıza suyumuzu ekleyelim. Suyumuzu sıcak kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Bu aşamada suyundan kaşıkla alıp tadına bakabilirsiniz. Eğer tuzsuzsa tuz ekleyebilirsiniz.
Şimdi tenceremizin kapağı açık bir şekilde suyumuzun kaynara düşmesini bekliyoruz. Evet, pilavımızın suyu kaynamaya başladı. Şimdi tenceremizin kapağını kapayıp ocağımızın altını kısığa alıyoruz ve kısık ateşte yavaş yavaş pilavımızı pişmeye bırakıyoruz. Evet, meyhane pilavımız çok güzel bir şekilde suyunu çekti. Şöyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi hiç suyu kalmadı. Şimdi ocağımızın altını kapayalım. Pilavımızı bir 10-15 dakika dinlenmeye bırakalım. Ardından servis edelim.
Meyhane pilavımız servise hazır. Tüm yemeklerinizin yanına yakışacak çok besleyici harika bir pilav çeşidi oluyor. Hemen şöyle kıvamına da bakalım. Tam kıvamında harika bir meyhane pilavı tarifi oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.